Aşağıdaki tabloda verilen A ve B değerleri doğru orantılıdır. Şimdi canlar, eğer doğru orantılıysa A'nın B'ye bölümü her zaman sabit bir sayı eşit olması lazım. Zaten biz de bu sabit olan sayıya orantı sabiti adını veriyoruz. Orantı sabiti adını veriyoruz. Bu orantı sabiti neymiş? iki bölü üçmüş. Yani A'nın B'ye bölümü her zaman iki bölü üç olması lazım. Gelin buraya bir x diyelim. on altının x'e bölümü aslında iki bölü üç eşitmiş. Bunu yapmak için farklı alternatif yollarımız var bizim. İçler dışlar yapabilirsiniz mesela. Ama ben en son çare olarak içler dışlara gitmek istiyorum. Bakıyorum öğretmenim on altı sayısı aslında ikinin sekiz katı. O zaman üçün sekiz katını alırsam ben x'e ulaşırım. üçün sekiz katından ötürü x dediğimiz arkadaş buradan yirmi dört gelir. Demek ki şurasının yirmi dört olması lazım. Devam ediyorum. Burayı bilmiyorum. Gelin buraya da y diyelim. Y'nin otuza bölümü aslında iki bölü üçe eşitmiş. Bakın yine içler dışlar yapabilirsiniz. Yine alternatiflerimizden birisi bu. Ama baktığım zaman çocuklara bakın bu bunun on katı. O zaman ben de ikinin on katını alayım, yirmi olsun. Demek ki şu arkadaşım da benim yirmiymiş. Aynı mantıkta gelin buraya da z diyelim. yirmi ikinin z'ye bölümü yine iki bölü üçe eşit olacak. Yine içler dışlar yaparak bulabilirsiniz. Ama baktığım zaman bu bunun on bir katı. O zaman bunun on bir katı olması lazım mantığıyla z dediğimiz arkadaşlar buradan otuz üç olacak. Bu değerlerin boyalı kareleri gelmesi gereken sayıların toplamı kaçtır diye sorulmuş. Yani yirmi dört, otuz üç ve yirminin toplamı sorulmuş. Bunları topladığınız zaman da yetmiş yedi olması lazım. Doğru cevap buradan Ceyhan gelmeli.